Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi başlıyor.
Hakikat Evi'nden sevgiler, selamlar efendim. Gönlünüz huzurla dolsun. Enerjiniz daim olsun. Sevgili dinleyiciler, Hakikat Evi'nde sizlere gönlünüze böyle dokunacak kısa hikayeler anlatmaya devam ediyoruz. Efendim bugünkü hikayemiz Saraybosna'dan. Evet, Saraybosnalı bir gazinin bize verdiği dersi sizlere aktarmak istiyorum. Sırpların zulmüne maruz kalan Boşnakların bu zulümden kurtulmalarından kısa bir süre sonra oraya destek vermek amacıyla MÜSİAD oraya bir ekip gönderdi efendim. Sene bin dokuz yüz doksan altı. İş Adamları Heyeti. İş Adamları Heyeti'nin içerisinde MÜSİAD basın müşaviri olarak o zaman bendeniz de vardım. bin dokuz yüz doksan altı yılında. Önce Hırvatistan'a uçakla, sonra da karayoluyla Saraybosna'ya ulaştık. Şehrin uzak bir yerinde ayarlanan bir otelde kalıyorduk. Tabii savaş sonrası, hemen savaş ertesi. Otelde su sıkıntısı var, gıda sıkıntısı var, çeşitli sıkıntılar var ama iş adamlarımız bunları dert etmiyor. Çünkü ortalık yıkılmış, yakılmış. Heyetimiz, iş adamları heyetimiz ertesi sabah şehirde resmi ziyaretlere başladık. Başladık ama ilk şaşırdığımız şey sevgili dinleyiciler, halkın savaştan henüz çıkmalarına rağmen yüzlerinin gülmeleriydi. En ufak bir surat asıklığı yok. Moralleri bozuk değildi. Tam tersi canlı ve heyecanlıydı. Bu iş adamları heyetimizi şaşırtmıştı. Ne kadar güzeldi insanların yaşama sevincini halen sürdürmesi. Camiler, evet camiler tıklım tıklımdı. İnsanlar camilere adeta akın ediyor. Kadınlar, erkekler, çocuklar ezanla birlikte camileri dolduruyordu. Çünkü ezan uğruna nelere katlanmışlardı. Onlar biliyor ezanın kıymetini. Efendim gece akşam yemeğini Saraybosna'da Baş Çarşı denilen çok otantik ve ilginç bir yerde yemek için MÜSİAD heyetini davet ettiler. Yemek yedik. Yemekten sonra şu anda hala hayatta olan, Allah ömür versin, Denizli iş adamı Fatih Filiz Bey'le beraber şehri gezmeye çıktık. Hava sıcak olduğu için efendim bendeniz kazağımı belime bağlamıştım. Yemek rehaveti, çarşının kalabalığı ve etraftan boşnak müziği tabii bizi etkilemişti. Böyle biraz sallapati gidiyoruz. Ha bu arada yaşımın o zamanlar efendim otuz olduğunu da unutmayın.
Efendim sokağa gezerken yollara, çarşılara bakıyoruz. Ve elimizde, iyi hatırlıyorum sevgili dinleyiciler, dondurma vardı. Dondurmamızı yiyerek gidiyoruz baş çarşıda. Açıkçası itiraf ediyorum, itiraf edelim, pek de İstanbul Efendisi'ne yakışmayan bir halde yürüyorduk. Yürürken aniden birine çarptık. Daha doğrusu biz çarptığımız sandık ve hemen özür diledik. Bir boşnak gençti bizim çarptığımız. Ama çarpmamışız. O bize çarpmış, bilerek durdurmuş boşnak genç. Kendisine tebessüm ettik. Genç Türkçe biliyordu. Bizi bilerek durdurduğunu, çarptığını söyledi. Ve sağ kolunu gösterdi. Sağ kolu yoktu. Sağ kolu dirsekten kopmuştu. Bize hem tebessüm ediyor hem de bakın şöyle konuşuyordu. Yıl iki bin on yedi ama hala hatırımdadır sevgili dinleyiciler. O boşnak genç diyor ki, ben kolumu, bazı arkadaşlarım canını, bazı arkadaşlarım diğer azalarını bu savaşta Allah için bıraktık. Ölenlerimiz şehit, kalanlarımız ise gaziydi. Fakat bize bu maneviyatı veren Osmanlı ruhudur. Sizin dedeleriniz bize şehit olmayı, gazi olmanın ne olduğunu öğretti. Biz savaşırken biliyorduk ki Bosna'da arkamızda Türkiye vardı. Türkiye'den gelecek en ufak bir haberi savaş sırasında dikkatle dinliyorduk. En ufak bir söz bize moral veriyordu. Savaştan Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle zaferle çıktık. Fakat böyle bir milletin, böyle bir ülkenin vatandaşı burada diğer milletler gibi yürümemeli. Hele hele buraya savaş sonrası yağmaya gelir gibi gelen, buradaki iş imkanlarına çöreklenmek isteyen batılı gibi siz sokakta yürüyemezsiniz. Bu size yakışmaz. İşte kolumun acısını o zaman hissederim. İşte o zaman biz boşnaklar üzülürüz. Sizin yolda yürüyüşünüz de farklı olmalıdır. Evet değerli Erkam Radyo dinleyicileri, şu anda bunu anlatırken bile sesim titriyor, heyecanlandım ve o anı yaşıyorum. Aynen bize böyle dedi efendim o boşnak genç. Sevgili okuyucularım, dinleyicilerim, bu olay aynen bu şekilde başımızdan geçti demiştim. Bizler yolda yürürken de sorumluyuz. Nereye gidersek gidelim, İstanbul Efendisi gibi yürümeliyiz. Mütevazilikten ayrılmamalıyız. O mirası üzerimizde taşıdığımızı unutmamalıyız. Lalibali yürüyemeyiz. Sallapati yürüyemeyiz. Bir vakar olmalı. İşte Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ne diyor bakın. Furkan Suresi altmış üçüncü ayet-i kerime mealinde. Rahman olan Allahü Teala'nın salih kulları yeryüzünde vakar ve tevazuyla yürürler.
Yine İsra suresi otuz yedinci ayet-i kerime hali diyor ki, yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne yeri delebilir ve ne de boyca dağlara ulaşabilirsin. Evet sevgili dinleyiciler, bu boşnak gencin söyledikleri aradan yirmi yıl aşkın zaman geçmesine rağmen hala kulaklarımdadır. İnşallah Rabbim tevazu ve vakardan bizleri ayırmasın. Esen kalın sevgili dinleyiciler. Tekrar görüşmek üzere.
Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi programını dinlediniz.